Dön götünü sikeyim biraz. Bu hesap kapanmadı kapanmaz. Beşiktaş'ım siker acımaz. Beşiktaş'ım siker acımaz. Orospu çocuğu Bursa Teksas. Dön götünü sikeyim biraz. Bu hesap kapanmadı kapanmaz. Beşiktaş'ım siker acımaz. Beşiktaş'ım siker acımaz. La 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 la. Bu sevda bitmez, hasret bitmez, isteyen gider, hiç fark etmez. Bu arada çarşı, herkese karşı Allah affeder, çarşı affetmez. Ne para ne araba ne de manita, çok da sikimde bu dünya. Ne para ne araba ne de manita, çok da sikimde bu dünya. Duysun alem böyle aşkı, Hataylılar Beşiktaşlı. Duysun alem böyle aşkı, Hataylılar Beşiktaşlı. Bir manitam olsa, saçları sarı olsa, Fenerbahçeli olsa, bir koysam kartal olsa. Oh, bir manitam olsa, saçları sarı olsa, Fenerbahçeli olsa, bir koysam kartal olsa. Oh, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley. Oh, Beşiktaş'ım oley. Geliyoruz ulan, geliyoruz ulan, geliyoruz ulan. Oh, sikilmiş götüm var. Sikilmiş durursun, sonra da göt olursun, orospu çocuğusun. Oh.